Herkes yazılım öğrenebilir mi? Bugünlerde bu soruyla çok fazla karşı karşıya denk geliyorum. Bana soruluyor, arkadaşıma soruluyor, bana geliyor soru. Bu aralar hatta üniversite tercihleri dönemi olduğu için bilgisayar mühendisliği yazmak isteyen öğrencilerin aklına bu soru geliyor. Ben bilgisayar mühendisliği yazmasam da gidip kenardan yazılım mı öğrensem? Ya 40 yaşındaki amca da yazılım öğreniyormuş, ya bu da yazılım öğrenebilir mi ya diye şaşırıp düşünen insanlar oluyor. Bu soru hepimizin aklında ve bazen sektöre girmek için bizim de aklımıza geliyor. Muhtemelen bu videoda öyle geldiniz. Siz merak ettiniz. Herkes yazılım öğrenebilir mi? O zaman birazcık benim fikirlerim ve bildiğim şeyler hakkında sizlere birazcık bir şeyler paylaşmak istiyorum bu videoda. Şimdi herkes yazılım öğrenebilir mi? Bu sorudan yazılımı düşünce herkes X ya da bir şey öğrenebilir mi? Yani öğrenmenin yaşı yoktur derken yanlış söylememiş atalarımız. Hem benim bildiğim psikolojik bilgiler olsun, bir yandan yandalımı bitirmeye çalışıyorum. Bir yandan da kendi ilgimle beraber hep öğrenmeye çalıştığım için, öğrenmeyi çok sevdiğim için öğrenme üzerine oldukça fazla okumuşluğum vardır. Ve öğrenmenin aslında çok fazla bir yaşı, kısıtı yok. Yani siz öğrenmek isterseniz beyin onu bir şekilde alıyor. Ya bir şeyleri siliyor, ya kendini büyütüyor, ya yeni bağlar oluşturuyor ve o bilgiyi alıyor. Bazen sizin öğrenmenizi beyniniz istemiyor. O da çok başka psikolojik bir durum. Ama siz öğrenmek için düşünüyorsanız bir şeyi, yani bu soru aslında çok genel bir soru ve yazılım öğrenmek çok mümkün bir şey. Kaç yaşında olursanız olun. 40 yaşında olup bu sektöre ilk defa giren insanlar oldu. 50 yaşında, 60 yaşında da duymadım direkt. Ama 40-50 civarlarında duydum. 60 yaşında da bir gün duyarsam belki de kaçırdım haberleri okurken. Sektöre giren insanlar olmuş olabilir. Yani aslında yaş bile fark etmiyor yani. Biz 20 yaşımıza kadar deli gibi eğitim görüyoruz liseye kadar. Daha sonra bir de bazılarımız üniversite okuyor ve ona rağmen daha sonra 40-50 yaşında bile insanlar tekrar bir şey öğrenip hayatını değiştiriyor. Yepyeni bir yön verebiliyor hayatına. O zaman siz niye bu soruyu soruyorsunuz? Evet, herkes yazılım öğrenebilir. Peki neden öğrenmelisiniz ya da neden öğrenmemelisiniz gibi sorular devamında gelebilir. Evet, yazılım öğrenebiliyoruz. Çok güzel. Neden öğrenelim? Neden öğrenelim? Çünkü bir noktada iş fırsatları var. Evet, biraz sektör daralıyor olabilir, belki layoff'lar oluyor olabilir vesaire. Fakat burada sizin yaptığınız işin değeri önemli bir noktada. Siz çalışıp çabalarsanız tabii ki bu diğer sektörlerde belki daha kolaydır, belki daha zordur. Çok emin olmamakla beraber siz eğer yazılım öğrenip bir işe girmek istiyorsanız bunu neden yapamıyorsunuz? Bu birazcık artı birazcık eksi yani. Aslında sizin dünyaya bakış açınızla ilgili bir noktadaki bir artı eksi. Evet, yazılım öğrenip iş neden bulamıyorsunuz? Çabalarsınız, iş bulursunuz.
Ve siz bundan keyif alırsanız ne mutlu size. Bu aslında çok güzel bir artı. Siz artık keyif aldığınız mis gibi bir işiniz var. Ama ne kadar para kazanırsınız orasını bilemeyeceğim. Yani sevdiğiniz işi yapın fikrine ben inanılmaz fazla katılıyorum. Ve zaten ben de şu anda sevdiğim işi yaptığım için bu fikrin de bayağı arkasındayım da kendim de, kendi fikrimin. O yüzden çok mutluyum bundan dolayı. Ama sizi mutlu edecek şeyin bu olduğunu düşünüyorsanız oturup bir deneyin. Neden yapmamalısınız? Para kazanmak için. Yani para kazanmak için oldukça bir zor bir meslek aslında. Çünkü sizin sabah akşam beyniniz çalışıyor. Bir yandan çözemediğiniz problemler sizin gece bir yarısı aklınıza gelebiliyor. Sizin aslında işten çıktığınız zaman işi kapattım, bitirdim deyip gitmeniz oldukça zor oluyor. Çünkü beyninizi kullanarak yaptığınız bir iş tamamen ve işte yorulursanız gerçekten tamamen beyniniz yorulmuş oluyor ve beyninizi dinlendirmek için de yeni bir şeyler öğrenmeniz gerekiyor. Bir yandan sektörün çok hızlı değişiyor olması sizin hep öğrenmeye aç ve hep öğrenmeye açık olmanızı gerektiriyor. Bu yüzden aslında birazcık zorlayıcı bir yer. Yani basit bir kağıt parçası motivasyonu için birazcık zorlayıcı olabilir. Fakat denerseniz ve tutarsa yorumlarda sizleri bekliyorum. Ben para kazanmak için buraya girdim ve hala kazanıyorum ve hala çok mutluyum diyorsanız sizinle beraber aynı düşünen insanlarla belki yorumlar kısmında buluşursunuz. Orada yorumlarınızı bekliyorum. Fakat benim için tüm meslekler için bu çok zorlayıcı. Yazılımda evet bireysel olarak iş fırsatı var. Yani siz kendi kendinize bir şeyler öğrenip kendi kendinizi pazarlayıp bir ürün üretebilir, bir ürün satabilir, bir şeyler kodlayıp üretebilirsiniz birileri için ve bu sizin için bir para kaynağı olabilir. Ve bu inanılmaz fazla da bir para kaynağı olabilir. Gerçekten işinizi çok iyi yaparsınız, çok iyi öğrenirsiniz ve iletişiminiz de çok güçlüdür. Bu işinize yarar ve siz gider insanlara ürün üretir, ürün satarsınız. Yani bir noktada yazılım esnaflığı yaparsınız. Böyle bir tarafı da var yazılım öğrenmenin. Yani şirketlerin bünyesinde çalışmak değil, bir yandan kendi işvereniniz de olabiliyorsunuz. O yüzden bu yazılımcılığın en güzel artılarından biri bence. Bunu düşünüp mesela neden yazılımcı olamıyorsunuz? Herkes yazılım öğrenebilir mi? Yani yeteri kadar motivasyonunuz varsa ve doğru yollardaysanız yazılım öğrenmeniz için hiçbir zorluk yok. Çünkü isterseniz YouTube'dan açıp öğrenebiliyorsunuz, isterseniz yazılı kaynaklar var. Şu anda bir sürü dil için, hatta neredeyse kullanılan bütün diller için 101 seviyesinde dilin kendi sayfasında eğitimi var. YouTube'da 4 saatlik, 5 saatlik böyle hap o dilin dersleri var. Bazen seriler var, bazen ücretli eğitimler var, bazen ücretsiz eğitimler var, bazen bootcamp'ler var. Yani her şey sizin öğrenmeniz için hazır. Bir sürü seçenek var. Sizin tek yapmanız gereken yeterince doğru mu benim bu fikrim? Bunu sorgulayıp kendi kendinize birazcık sorular sorup bu iş benim için mi? Yazılımcı öğrenip ben ne yapacağım? Ne yapmak istiyorum? Öğrenirken neler yapmak istiyorum? Mesela öğrenirken projeler mi yapmak istiyorum yoksa direkt kocaman bir şey mi yapmak istiyorum? Ben bunu yapmaya çalışarak mı öğrenmek istiyorum? Yani sizin nasıl öğrenmek istediğinizi birazcık Sorgulayıp düşünmeniz çok tatlı olabilir. Çünkü öğrenirken sıkılacaksınız yani. Kimimiz okula gitmeyi seviyordu ve okula gitmeyi seviyorduysak muhtemelen bu videoyu da kolay kolay açmamışsınızdır yani. Okula gitmeyi seven bir insan tekrar yazılımcılık öğrenmek istiyorsa gider okulunu okur muhtemelen. Burada YouTube'da vakit geçirmezdi. Yani birazcık öğrenmek zor ve uğraştırıcı. Yani birçok şeyde olduğu gibi bu yazılımcılığı da öğrenmek zorlayıcı. Ben uzun yıllar boyunca kod yazdım, uzun yıllar boyunca bir şeyler yaptım fakat hala öğrenmiş hissetmiyorum. Muhtemelen de hiçbir zaman öğrenmiş hissetmeyeceğim. Çünkü yazılımcılığın ucu bucağı yok. Her şey var, bir sürü detay var. Oradan yepyeni bir şey çıkıyor, buradan yepyeni bir şey çıkıyor ve her gün bambaşka bir şey geliyor. Bir anda başka bir mühendis başka bir şey üretmiş. Haydi bunu kullanıyoruz bugün. Buradan başka bir şey geliyor, onu kullanıyoruz falan derken her gün yepyeni bir şey öğreniyoruz. Aslında yazılımcılık böyle öğrendim bitti denilebilecek bir şey değil. Herkesin öğrenebileceği bir şey. Fakat öyle öğrendim bitti de diyemediğimiz için işte öğrenebildik mi, öğrenemedim mi gibi sorularla beraber kalıyoruz. Sizin elinizden istediğiniz şeyler geliyorsa işte o sizin ölçütünüz olacak bir noktada. Yani sizin yazılımcılığı öğrenmek için, yazılımı öğrenmek için kendi ölçütünüzü bulup onun üzerinden çalışmanız ve ona göre hareketler yapmanız gerekiyor. Açıkçası sorunun cevabı dümdüz evet. Yani böyle bir soruya kim neden hayır desin bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Ama sizin fikriniz hayırsa, herkes yazılımcılık öğrenemez diyorsanız olabilir. O da sizin fikriniz. Burada benim fikrimi konuştuk birazcık. Sizin fikirlerinizi de yorumlar kısmında yine bekliyorum. O zaman merak ettiğiniz daha fazla şey varsa sorun. Yoksa da aşağıda Patika'nın bootcamp'lerinin linki var açıklama kısmında. Oradan bir onları göz tutabilirsiniz. Belki sizin ilginizi çeken bir şey olur. Belki öğrenmek istediğiniz eğitimler, bootcamp'ler oradadır. Direkt oradan başlar ve yazılımcılığı öğrenmeye devam edersiniz. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çana basmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.